İşte pazartesi günü on bir yıllık demokratikleşme sürecinde çok önemli bir aşamayı, çok önemli bir dönüm noktasını da kamuoyuna açıklayacağım. Kimsenin zoruyla değil, kimsenin dayatmasıyla, baskısıyla değil. Sözünü verdiğimiz için, şartlar oluştuğu için bu bir yol haritasıydı ve engeller ortadan kalktığı için bu reformlarımızı yapacak, milletimize, ülkemize yeni ufuklar açacağız. Tabii şu anda duyan duymayan herkes bu paketin içinde ne var ne yok filan bakıyorsunuz, bir yerden bir fısıltı duyuyor ve kendilerine göre ekranlarda, gazetelerde yorumlar yapıyorlar. İsabet ettikleri de oluyor tabii. Ama isabet edemedikleri de çok şey var. Onun için yapacağımız açıklama belki birçok kesimde şaşırtabilir. Bu paket on bir yıllık sürecin devamı bir paket olacak. Ama asla bir son olmayacak. Çünkü bu bir matematik olay değildir. Bir geometrik olay değildir. Bu sosyal, siyasi bir yaklaşımdır, bir pakettir. Dolayısıyla sosyal ve siyasi paketlerin sürekli olarak güncellenmesi esastır. Ve yapılan da budur.